Yeter, fazla gitmeyin. Dersler zahmet olsun.
TÜBİTAK Uzay olarak %90'ın üzerine yerlilik oranıyla gururla ürettiğimiz bu uydu artık fiili olarak, aktif olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emrinde. USET'te, TUSAŞ'taki USET tesislerinde İMECE'de elde ettiğimiz deneyimleri ihracata çevirdiğimiz, ihracata dönüştürdüğümüz 50 santimetre çözünürlük elektrooptik kameramızda şu anda termal vakum testte. Arkadaşlarımızın bir kısmı da şu anda orada, o yüzden de törene katılamadılar. Yakın zamanda da bir yabancı bir ülkeye ve kuruma testler tamamlandıktan sonra da elektrooptik kamerayı teslim ediyor olacağız. İMECE projesinin en önemli kazanımlarından biri bizim ülke olarak kendi yer gözlem uydumuzu, metre altı çözünürlüğe sahip yer gözlem uydumuzu bütün alt sistemleriyle hemen hemen kendi öz kaynaklarımızla, kendi öz yeteneğimizle, insan kaynağımızla, altyapımızla üretebilmiş ve hatta bunu ihraç edebilmiş konuma gelmiş olmaktır.
Uzayın sadece bir araştırma veya iletişim alanı olmaktan çıkarak doğrudan bir savunma ve güvenlik unsuru haline geldiği hususunda tüm alan uzmanları ve stratejistler hemfikirdir. Bu nedenle uzayda askeri anlamda etkin, caydırıcı, sürekli ve bağımsız bir şekilde varlık göstermek artık bir tercih değil, zorunluluk haline gelmiştir.
Günümüzün çok katmanlı güvenlik ortamında bilgi üstünlüğü, durumsal farkındalık ve hızlı karar alma yetkinliği modern harbin temelini oluşturmaktadır. İşte bu kritik unsurların tamamı doğrudan uzay tabanlı sistemlere dayanmaktadır. Bu sistemin ana fonksiyonları uzay durumsal farkındalık, fırlatma ve uzay erişim, uydu muhaberesi, uzay tabanlı istihbarat gözetleme keşif, uzay tabanlı konumlama, seyirsefer ve zamanlama, uzay havası, meteoroloji ve oşinografi, uzay tabanlı erken ihbar, uzay elektronik harp ve nihayetinde uzay savunmasıdır. Bu fonksiyonların her biri ülke güvenliği için çalışan silah arkadaşlarımızın sahada üstünlük sağlamasında ve caydırıcılığımızın pekiştirilmesinde hayati rol oynamaktadır. Savunma sanayimizin özverili çalışmaları ile bugün yerli ve milli uydular geliştiriliyor, gelişmiş uzay programları yürütüyor ve ülkemizin uzaydaki varlığını her geçen gün daha da artırıyoruz. Sadece TSK değil, sivil ve diğer kamu kurumlarının uzay faaliyetlerinde verdiği önemi görüyor, yukarıda saydığım tüm alanlardaki gelişimleri heyecanla takip ediyoruz. Ayrıca NATO ve müttefik ülkelere katkıda bulunurken yaptığımız uzay anlaşmalarıyla gücümüzü artırıyoruz. Bu hususlar teknoloji ve bilimsel yeterlilik meselesi olduğu kadar aynı zamanda bir irade ve vizyon meselesidir. Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine kazandırdığımız İMECE bu anlayışın bir ürünü olarak geliştirilen yüksek teknolojiye sahip milli bir uydu sistemidir. Göktürk 1 ve Göktürk 2 uydu sistemlerinden sonra envantere giren 3. uydu sistemi İMECE'nin Hava Kuvvetleri uydu isimlendirme standartlarına göre bugün itibariyle ismi GÖKTÜRK-2B olarak anılacak olup GÖKTÜRK-2B uydumuzun görev süresi boyunca ülkemize önemli derecede katkı sağlayacağına inancımız tamdır.
Teşekkür ediyoruz.
Fotoğraf eğilebilir miyiz?
İnşallah 3 yıl sonra da İMECE 2 ve 3'te inşallah 50 santimetre çözünürlük.